Serkan Bolat nasıl bir nişanlı?
Canım iki dakika işle ilgili bir şey konuşabilir miyiz?
Çiçeği sen mi gönderdin?
Bence o çiçeği kaldırman lazım zaten, alerji yapıyor.
Ne dersiniz Aydan Hanım? Anlatayım mı biraz?
Bak ben dün akşam ne olduğunu gayet iyi hatırlıyorum. Ne dediklerimi de gayet iyi hatırlıyorum ve hepsinin arkasında duruyorum.
Bu Serkan Bolat ilk günden son güne kadar aşık bu kıza.
Bak o kadar bencilsin ki. Tek derdin ben sonsuza kadar kimseyi sevmeyeyim, sadece sana aşık kalayım.
Bence hala aşık.
Ben sana aşığım ve hep aşık olacağım. O yüzden bu böyle olacak, değişmeyecek. Eda, sana anlatmam gereken bir şey var. Sen bana aşık mısın?
Anlatsana o zaman. Ya neden? Neden ayrıldık o zaman?
Bir hayali sevgilisi varmış gibi davranacağız. Ne var bunda?
Eda'nın haberi yokken ona sevgili mi bulacağız?